New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam dostlarım, merhaba canlarım, merhaba oyun severler. Hemen bir silah ver abi. Ver abi şu D P'yi. Ha, sen misin lan o? Aklımı çıkardın lan. Var mı abi gelen?
Abi gözükmüyor daha.
Daha gözükmüyor. O zaman gelen giden olmazsa şuraya lootlayalım. Yoğun ve hızlı bir şekilde adam aramaya devam edelim abi. Ha ses.
Marked a vehicle.
Şu iki x at abi. Sür abi. Ulan bu Kızılderili yam yam dansı şey gibi ha, müziği gibi. Oyun kasıyor Mustafa, çok güzel.
Ya burada bir drop vardı.
Bu arada sanki böyle bir... Aha burada da biri var.
Marked a vehicle.
Tamam. Şu, nereye gidiyor Mustafa?
Abi geliyor doğru doğru.
<laughs> Ha burada dur, burada. Dur şimdi. Şöyle bir saçmalık var. Açılsın biraz. Lan aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm lan. Aa bunlar sağlı sollu. Şurada bir beyin var ama. Dur. Tamam. Şimdi şunu ben bir daha kullanayım. Şunu atayım. Sola dikkat et. Şunu ben bir daha tekrarlayayım.
Ya abi tutsana beni.
Solda.
Nerede öteki? Hala ağacın arkasında mı?
Bundan sonrası bence şeydi abi.
Şu ağacın arkasında kanal.
Marked a location.
Kaldırma yerinde.
Thank you.
Bak bana niye şey atıyorsun?
Help!
Yanıyor olması lazım. Abi aşağı atlayalım mı?
Atla aşağıya.
Abi aşağı gel.
Dur ben bir kit basayım. Neyse kiti boş ver, seni kaldırayım da.
Baba
E oğlum bunların
ben daha can basmadım. Kalkma şey var abi bunların.
nasıl kalkma şeyi var abi?
Thank you.
Ya bitirme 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 bitirme.
Niye?
Abi kalkma süresi bitsin, bunları kalkamayacak bir daha. Bak kaldırdım. Geldi bir kişi.
Nereye geldi?
I got supplies.
Abi karşıya geldi.
Marked a location.
Şuraya indi.
Ha üstümüze tekrar mı geliyor bunlar?
Evet abi. Abi karşı tepe var ha.
Marked a location.
Abi şuraya bayılttı.
Nereye bayılttın? Şunları bekliyorum ya.
Abi gelsene bana doğru. Bunlar buraya gelmez galiba. Geldi.
Marked a location.
Şuradaki bayıldı. Sanırım gördüm. Onu da çektim. Şuradaki baygın gelmedi yalnız bana Mustafa. Şimdi geldi şey. Neydi o?
Abi neredesin? Bana oynasana. Ali abi bana oyna.
Alana giderim. Sen bir alana gir, alana boş ver. Alana tenha sakin bir yere git. Oha abi ya, bunlar niye bu kadar çok agresif oynuyorlar ya? Tamam. Aynen burası güzel.
Ya abi izlemiyorsa, yemin ederim izlemiyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Mısık bir dakika.
Daha kafamı gösterme böyle.
Bir dakika. Yapma be! Ya vallahi sinir oldum ya. Abi sussam ben ses alamadım ki. Hiçbir ses alamadım ya. Ya son adamdı ya. Neyse, vatan sağ olsun.